Arkadaşlar bugün Minecraft'ta dünyanın sonuna gitmeyi göstereceğim arkadaşlar. Hemen yeni bir dünya açalım ya da şöyle hemen açık diyelim. Hilelerde açık olsun. Dünya yükleniyor. Evet. Arkadaşlar bu gelsin, ben video başlatayım. Dediğim anda geldi. Neyse. Şu kodu ben size vereceğim. Buna tıklayın. Ve böyle bir yere geliyorsunuz. Burada DünyanınSonu yer. Şuraya girelim. Arkadaşlar daha şeyler yüklenmedi. Ben videoyu duruyorum. Bu yüklenince geleceğim. Bye. Evet arkadaşlar yüklendi. Gördüğünüz gibi buraya geçemiyorum. DünyanınSonu gerçekten var. Gördüğünüz gibi geçilmiyor. Bu kod doğru geçebilirim. Ay senin ya. Buradan çıkamayız artık. Şuralara doğru ışınlanalım. Belki girebiliriz. Ama gördüğünüz gibi Minecraft DünyanınSonu var. Hiçbir şekilde geçemiyorum oraya. Notch amca bize yalan söylemiş. Neyse arkadaşlar, onun son gelelim. Öbür bölümde görüşmek üzere. Bye.